18 Aralık 2022 tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Trollerin ataları kontrgerilla tarihi. Bu yazı bugün ölüm yıldönümü olan Hablemitoğlu'nun anısına ithaf olunur. Yaşadığımız trajedi ve faciaları ve enayilikleri gençlere hatırlatıp tane tane anlatmak boynumuzun borcudur. Unutmak ve susmak, varlığımızı inkar ve memleketimize nankörlük, ihanettir. Sevgili gençler, şimdi yazacaklarımın ya YouTube belgesellerini yapın ya da bu yazıda adı geçen olay, kavram, mekan ve isimlerin Google'da izini sürün. Çünkü sadece satır başlarıyla ancak bir çerçeve çizebilmek mümkün. Detayları 90 yıl gibi uzundur. Ki 90 senedir bu memleketin tarikatlardan ve üç kağıtçı sağcı siyasetçilerden neden kurtulamadığını ve bu medya suskunluğuyla bir 90 yıl daha kurtulamayacağımızı siz de yetsin artık öğreniverin, anlayıverin. Gladyo nedir? Var mıdır, yok mudur? İn midir, cin midir? İşte bütün dünya bu hayaleti ilk kez 1990 yılında İtalya Başbakanı Andreotti tarafından duydu. Andreotti, NATO'ya bağlı bütün ülkelerde gizli ordular olduğunu ve bu gizli orduların iç ve dış siyaseti manipüle etmek için kurulduğunu açıkladı. Ve NATO ve Avrupa gizli servisleri bu açıklamayı o gün bugün yalanlayamadı. Ve gladyo varlığı üzerine onlarca kitap yazıldı. Şaşıracaksınız. Andreotti'den çok önce Gladyo'yu bütün dünyaya resmi olarak ilk duyuran Türkiye Başbakanı Bülent Ecevit oldu. Bülent Ecevit başbakanken MİT'e bağlı kontrgerilla başlığı altında kendisinden ödenek istenir. Bülent Ecevit o güne kadar böyle birimden habersiz olduğunu söyler ve nedir bu kontrgerilla, ne iş yapar ve bugüne kadar ödeneğini kimler veriyordu diye öğrenmek ister. O güne kadar kontrgerilla maaşını NATO veriyormuş ama şimdi ödeneği Kıbrıs çıkartması üzerine uygulanan ambargo yüzünden olmalı, kestiler denir. Bülent Ecevit ifşasıyla yer yerinden oynar ve o yıllarda mesela kontrgerilla üzerine birçok çalışmalar yapan ünlü isim Savcı Doğan Özdü ve öldürüldü. Buraya döneceğiz. Nedir kontrgerilla? Kim kurdu? Ne iş yaptı? NATO, Sovyetlere karşı NATO ülkelerinin her birinde gizli ordular kurdu. Protokol maddeleri çok açıktır. Bilinen görevi Sovyet istilasına karşı bizdeki adı Milli Seferberlik Tetkik Kurulu gibi paramiliter ordular kurmak. Bu gizli ordulara birçok isim verilmiştir. Gölge ordular, gizli örtülü faaliyetler, gayri nizami harp okulu, kontrgerilla, gladyo, gizli komite, gölge şebeke, İspanya ayağında 5. kol, anti-komünist ordu ve Türkiye'de tarafından adı konulup meşhur edilen derin devlet. Bu gizli güçlerin görünürde yasal görevleri, ülke işgaline karşı direniş ve bağlı olarak yer altına saklanmış mühimmat ve cephanelikler. Buraya kadar sorun yok. Asıl hikaye bu gizli direniş örgütüne bağlı eğitilmiş küçük tetikçi gruplar. İşte kontrgerilla ya da gladyo derken kastettiğimiz bu gizli direniş örgütüyle kamufle edilen ya da yasallaştırılan ipini kopartmış küçük tetikçi gruplar. Bu küçük tetikçi gruplar yine NATO anlaşması gereği Amerika'da çok sıkı ajan ve istihbarat eğitiminden geçirilir. Ya da eğitimden geçirilenler kriminal tetikçi tipleri eleman diye tutar, kiralar ya da kullanır.
Ve dünyanın ayağa kalkma sebebi ise bu küçük grupların bu gizli direniş örgütünden bağımsız, yasasız, kontrolsüz, denetimsiz, kendi başına iç ve dış politikayı manipüle edip müdahale etmesidir. Bu tetikçi suikast gruplarının bütün NATO ülkelerinde ortak özelliği, mesela hepsi istisnasız sağ kanat askeri diktatörlükleri desteklemişlerdir. Ve kuruluş amaçları anti-komünist, anti-Sovyet eylemlerle mesela sendika ya da sosyal demokrat ya da solcu bildiklerini ortadan kaldırıp Amerikancı iktidarlarının önünü açmışlardır. Çok iyi saklanmışlardır. Ve bugüne kadar sorumluluk üstlenenleri ya da böyle bir eğitimli tetikçi grubunu resmen sahiplenen hiç çıkmamıştır. Bütün NATO ülkelerinde bu tetikçi grupların birçok ortak özellikleri vardır. Mesela Soğuk Savaş yıllarında cinayet işleyip solun üstüne atmak. Çünkü Soğuk Savaş yıllarında ilk büyük işleri solcu ve komünist yapılardı. Örnek olay, Bahçeli'de öldürülen 7 tipli öğrenci. Ve Soğuk Savaş bittikten sonra sol artık tehlikede olmaktan çıktı ve yeni bir siyasete geçildi. Mesela Türkiye'de Cumhuriyeti hedef aldılar ve Cumhuriyetçi aydınları öldürmeye başladılar. Örnek Muammer Aksoy, Uğur Mumcu vesaire. Yurt dışı operasyonlara, iç ayaklanmalara, iç savaşlara, Sivas, Çorum ve Madımak olayları gibi ve darbelere kadar 90 yıldır Amerika güdümlü hükümetleri desteklemek için var olmuşlardır. Örneklersek mesela CIA ve MI6, İngiliz istihbaratı, petrolleri millileştirdiği için İran'da İslamcılarla birlikte çalışıp halkı galeyana getirip 1950'li yılların başında Başbakan Musadık'ı devirmişlerdir. Bu konuda onlarca kitap yazılmış, belgeler kendileri tarafından ortaya dökülmüştür. İkinci bir örnek, mesela Türkiye'de 1954 yılında Atatürk'ün Selanik'teki evini yaktılar diye asılsız manipüle bir haber yapılıp halk galeyana getirilmiş ve utanç dolu 6-7 Eylül olayları, meşhur Beyoğlu baskını yaşanmıştır. Ve tipik özellikleri suçu olayla hiç ilgisi olmayan solcuların üstüne atmışlar ve başta Aziz Nesin onlarca solcu yazar Beyoğlu baskınından sonra hiç alakaları olmadığı halde suçsuz yere hapse tıkılmıştır. Yani ilk hedefleri cinayetlerle algı oluşturmak, linç ve galeyanlarla sokaklara ve siyasete benzin döküp siyaseti manipüle etmek ve toplumu kutuplaştırmak ve çatıştırmak, sıkı yönetim ilanı sağlamak, hedefe koyulan sendika, dernek, parti gibi yapıları düşmanlaştırmak ve darbelere zemin hazırlamak ve kamuoyunda açığı, günahı bulunmayan temiz dürüst siyasetçileri iftira ve dedikodular ve suç itham ve iddialarıyla yıpratıp siyasetten düşürmek ya da öldürtüp ortadan kaldırmak. Ve mesela etnik mezhep kimlik siyasetiyle ülkenin sosyal dokusunu parçalamak. Yani memleketini düşünen aydın ve siyasetçilere başlarını kaşıyıp düşünecek vakit bırakmadan şok ve skandallar ve facia ve felaketler yaratıp bütün memleketin enerjisini tek bir noktada toplamak. Mesela İtalya'da sol bir şiddet örgütü olan Kızıl Tugayların üstüne Kızıl Tugayların yapmadığı birçok suikast suçunu attılar. Ve o meşhur Temiz Eller operasyonunda Kızıl Tugaylara yıkılan bu eylemlerde sadece NATO'ya ait olduğu bilinen C4 gibi bombalar kullanıldığı kanıtlanmış. Mesela Papa'nın vurulması. Sonrası en son takibi bıraktığımda suç bulvarların, Sovyetlerin üstüne atılmıştı. Ne oldu?
Ve bugüne kadar birçoğunun tetikçileri yakalanmasına rağmen gerçekte kimin vurduğunu bilemediğimiz onlarca cinayet ve suikast yaşadık. Mesela Abdi İpekçi'yi gerçekte kim vurdu? Mesela Bedrettin Cömert'i kim öldürdü? Mesela DİSK'in kurucusu Kemal Türkler, mesela Ümit Kaftancıoğlu. Bugüne yaklaşalım. Mesela gerçekte Hrant Dink'i öldüren kimlerdir? Burada duralım. Çünkü Soğuk Savaş'tan sonra cinayet ve suikastlerin rengi şekli değişmeye başladı. Şöyle, Soğuk Savaş yıllarında solcu sendikacılar, siyasiler, yazarlar öldürülürken Soğuk Savaş sonrası Cumhuriyetçi Kemalist aydınlar öldürülmeye başlandı. Yani cinayetleri iki ayrı döneme ayırıyoruz. Birincisi Soğuk Savaş dönemi ki bu dönemde öldürülenler sendikacılar, sol aydınlar, sol siyasetçiler ve Soğuk Savaş'ın bitişinden sonra yani 1990'dan sonra ikinci döneme giriyoruz. Ve bu sefer Cumhuriyetçi aydınların seri şekilde öldürüldüğünü görüyoruz. Muammer Aksoy, Bahriye Üçok, Uğur Mumcu, Necip Hablemitoğlu, Ahmet Taner Kışlalı gibi ki ancak tetikçiler değişmiyor. Sırrı hiç çözülmemiş, gizem içinde kalmış cinayetler de var. Meşhur madenci yürüyüşünün çok sevilen efsane lideri Şemsi Denizer'in öldürülmesi. Arkadaşı şoförü tarafından öldürüldüğü biliniyor. Ve o yıllarda Şemsi Denizer Holding medyası tarafından kendisine Jaguar araba almakla suçlanıp itibarı 5 paralık ediliyor. Ancak Şemsi Denizer'in madenlerin özelleştirilmesine ve iktidara, Özal'a karşı verdiği efsanevi mücadele asla unutulmasın. Bugün bu cinayeti şoförün işlediğine inanan tek kişi yok. NATO gizli örgütlerini kurduğu 1950'li yıllarda işe anti-komünist teşkilatlar kurmakla başlıyor. Ve tetikçilerini hep Turancı, ırkçı, kafatasçı yani o günlerde çok meşhur Türkçüleri istihbaratına yerleştiriyor ve bu yapılarla ortak çalışıyor. 1980-1990'lı yıllara geldiğimizde NATO'nun tetikçilerinin el değiştirdiğini ve İslami tarikat yapılarına yöneldiğini görürüz. El-Kaide ve IŞİD ve Türkiye'de fetö. Yani NATO'nun tetikçi ajan sağlama tarlası zaman içinde aşırı milliyetçi yapılardan tarikatçı dinci yapılara doğru evrilir. James Bond seri filmleri ve bizdeki Kurtlar Vadisi. İşte bu tetikçilerin yurt dışı operasyonlarını da anlatır. Yani sadece kendi ülkelerinde değil, sınır dışında da operasyonlara katılırlar. Azerbaycan'da, Özbekistan'da, Irak'ta, Suriye'de, Orta Asya'da bu tetikçilerin maceralarıyla doludur. Mesela Azerbaycan'da Elçi Bey'i Türkiye'den hangi güçler gidip kimler devirdi? Özbekistan ya da Afganistan'ın iç işlerine Raşit Dostum'u savunan Türkiye'ye getiren kimler karıştı okuyup öğrenin. Bu tetikçilerin en büyük özelliği anında sırra kadem basmaları ve asla ve asla yakayı ele vermemeleri ki eğitimleri bu gizlilik üzerinedir. Ve bu tetikçilerin hayat hikayelerini takip edin. İstisnasız hepsi ileriki yaşamlarında mafyacılık oynamaya başlamış, milyoner olmuşlardır. Ya da uyuşturucu, kara para gibi işlere soyunmuşlar ve ama gizli bir el tarafından istisnasız korunmuşlardır ya da ödüllendirilmişlerdir. Örnek Paramount Oteli ve ünlü marinada poz veren eski devlet görevlileri. Unutmayın, Soğuk Savaş yıllarında İtalya gibi en karışık yerde 1000'e yakın kişi öldürülürken Türkiye'de 80 öncesi iç savaşta ölenlerin sayısı 5000'dir.
Ve emniyetin resmi rakamları işkence edilip emniyetin damından atılanların sayısı 200 civarı verir. Ancak güya kendisi intihar etti süsü verilenlerin, kurbanların ağzından yazılıp çizilenlerin dedikodusu 2000'e yakındır. Yani Kenan Evren ve Junta ile ortak çalışmışlardır. 1980'de emniyetteki işkence odaları üzerine onlarca kitap yazılmıştır. Ancak bu işkence merkezlerinin evveliyatı da gözden kaçmasın. 12 Mart'taki meşhur Ziverbey Köşkü'nü hatırlayın. Başta İlhan Selçuk, birçok solcu aydın Ziverbey Köşkü'nde işkenceden geçirilmiştir. Ziverbey Köşkü ile ilgili başta Talat Turhan birçok kitap vardır. Ve MİT mensuplarının röportaj ve hatıralarında iz sürdüğümüzde Türkiye'de MİT'le CIA'nın ortak çalıştığına tanık oluruz. Öyle ki MİT'in binası, maaşları, giderleri hepsinin CIA tarafından karşılandığı MİTçiler tarafından çok açık ifşa edilmiştir. NATO ile gizli protokolde NATO'ya bağlı ülkeler iç siyasette Amerika'ya uyumlu siyasetçilerle çalışacağı sözü, garantisi, maddesi vardır. Bu yüzden ünlü MİTçimiz Hiram Abbas hem Mossad hem CIA ile ortak çalışır ve hatta o yıllarda solcu gerillaların karargahı Filistinlilere karşı İsrail yanında operasyonlara katılır ki Mehmet Eymür de ondan geri kalmaz. 1960'lı yıllardan sonra Türk İstihbarat Teşkilatı'nın yönelimleri hakkında en çok bilmeniz gereken 60'tan sonra Türk İstihbarat Teşkilatı tam anlamıyla Mossad'ın emrine girmesidir. Nasıl bir darbeyle zemin hazırlanmışsa darbenin karakterini de size iyi anlatır. O güne kadar Arap dünyasına karşı düşmanlığımız yokken birden Orta Doğu'da Baas'a karşı mevzileniyor, düşmanlaşıyoruz. Mesela Baas'a karşı İsrail yanında savaşmaya başlıyoruz ve şaşılacak şey, yüzlerce sayı çıkan nadir istihbarat dergilerimizden Orta Doğu dergisinin başına Türkiye'de İngilizce çıkan ve sefaretlere yayın yapan Daily News gazetesinin patronu ve dünya masonlarının en büyüklerinden İlhan Çevik getiriliyor. İlnur Çevik'in babası. Bu dönemde o kadar şaşırtıcı operasyon var ki onlarca filme konu olabilir. Mesela CIA'nın Orta Doğu Masası şefi, Orta Asyalı Enver Altaylı'nın manevi babası Ruzi Nazar'dır. Ve mesela Mısır'ın yenildiği ünlü 6 Gün Savaşı'nda Mısır radarlarında görevli Sovyet mühendislerle Mossad'ın Orta Asyalı istihbaratçılar vasıtasıyla bu mühendislerle irtibat sayesinde radarın sökülüp Mısır'ın tarihi ve utanç verici yenilmesine sebep olduğu. Ki Enver Sedat, Nasır'ın ölümünden sonra iktidara gelince neden ilk işi bu Sovyet mühendisleri kovmak olmuştur. Unutmayın, 60'lı yıllardan itibaren Orta Doğu'da Baas ve Filistin Kurtuluş Örgütü'nü ve Türkiye'deki sol ve cumhuriyetçi aydınlara karşı tarikatçı ve İslamcı gruplar CIA ve M16 tarafından devşirilmeye ve önleri açılmaya, yürü ya kulum diye desteklenmeye başlanmıştır. Fazla uzaklaşmayalım. 60 darbesini kimler yapmıştır? 60 darbesinin radyodan duyulan ilk cümlesi, NATO'ya, CENTO'ya bağlıyız.
Yani Alparslan Türkeş, Enver Altaylı'yı da yetiştiren Ruzi Nazar, Türkeş Hindistan'dan döndükten sonra evine gider gelir. Ruzi Nazar'ın evi Ankara Bahçeli Evler'dedir. Türkiye'de önce Türkçüleri ve sonra İslamcıları anti-komünist dernek ve yapılarla, sonra adam akıllı fetö ile CIA ile bağlantıları bu adamla başlar. NATO ülkelerinin her birinde radikal aşırı sağcı, kafatasçı tetikçilerin eğitilmesi ve suikastlerde görevlendirilmesinin izini sürenlerin yolu önce bu isme çıkar. Graham Fuller gibilere sonra ulaşırız. 60 İhtilali ve 12 Mart ve 12 Eylül ve 28 Şubat hepsi Amerikan darbesi. Bizim çocuklar yaptığı bilmeyen yok. Onlarca kitap yazıldı. İtirazı olan var mı? Ve mesela 28 Şubat'ın arkasına girin, Erbakan'a karşı İsrail ve Mossad'ı bulacaksınız. Sivas ve Çorum olayları ve Madımak ve onlarca aydının öldürülmesi. İçinizde hala şüphesi olan kaldı mı? Türkiye'de Amerika yanlısı iktidarları sağcılara ve tarikatlara vermek, sendikaların, cumhuriyetçilerin, sosyal demokratların önünü kesmek için yapılmıştır. Yüzlerce iç savaş provası, yüzlerce aydın öldürüldü. Hepsinin hedefi iç politikayı manipüle edip iktidarı Amerika yanlısı hükümetlerin elinde tutmak. Türkiye ve Orta Doğu'yu İsrail ve Amerikan çıkarlarıyla paramparça etmek. Ki 70'li yıllardaki İsrail haritasıyla genişleyen, büyüyen bugünkü İsrail haritasını karşılaştırın ve bu işbirlikçi tetikçi ve dinci istihbarat gruplarının büyük tarihi başarısına şahit olun. Bu operasyonların eş başkanlarının yani 80 yılın karşılığını görün. Baas dağıtılmış, liderleri öldürülmüş, bir zamanlar birleşmeye kadar giden Suriye, Irak, Mısır'ın milli siyasetleri ve iradesi ve sonra Türkiye'de Cumhuriyet aynı manipülatif süreçlerle yerle yeksan milli iradeleri lime lime edilmiş. Halklar nefessiz bırakılıp diktatörlere ve saraylara mecbur bırakılmıştır. Ve bu operasyonel istihbarat güçleri mesela liberallerle el ele, etnik ve mezhep yani kimlik siyasetiyle Orta Doğu ülkelerinde onlarca yıldır dinmeyen iç savaşlar başlatmıştır. 90 uzun yıl Türkiye'de iktidarın sağda ve tarikatların elinde kalmasını sağlamakla kalmadılar. Cumhuriyeti kuran devleti kriminalize, faşist, diktatör algısıyla kirletip Cumhuriyeti yıkmak için ordusu ve hukukunu ve akademileri ve medyası aynı kimlikçi liberal sağcı tayfa tarafından önce ele geçirildi, sonra yağma ve talanın kurbanı olup ortadan kaldırıldı. Anti-Amerikancı tek bir yazar ve siyaset bırakmadılar. Liberal, İslamcı, tarikatçı, tetikçi işbirliğine en tipik manipülasyon örneği Hrant'ın öldürülmesi. Hrant'ı Ogün Samast adlı bir çocuk mu öldürdü? Ogün Samast'ın eline silahı verip Hrant'ı katlederken liberal ve İslamcı tarikatçı yapılar Türkiye'de suçlu olarak kimi gösterdi? Devleti ve orduyu. Nasıl bir algı oluşturdular? Şöyle: suçlu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve ordusu.
Suçu Cumhuriyetçi aydınların üstüne yıktılar ve sonra Cumhuriyetçi aydınları tutukladılar. Düşünün, Cumhuriyet gazetesine bomba attılar. Tipik gladyo suçlaması. Ve suçu bombayı gazeteye siz attınız deyip Cumhuriyet başyazarı İlhan Selçuk'u tutukladılar. Ne diye? İlhan Selçuk, Uğur Mumcu'yu öldüren örgütün üyesiymiş. Suçlama buydu. Ve liberal ve İslamcı ve FETÖ'cü aydınlar göbek ata ata onlarca yıl bu algıyı yerleştirmeye çalıştılar. Gladio kontrgerilla nedir? Tanımak istiyorsanız suikast, suçlama, algı operasyonlarıyla varmak istedikleri yer işte bu örnek olayda kabak gibi ortadadır. Mesela Danıştay'a bomba atan şizofren sapık manyağın psikopat tipolojisini inceleyin. Mesela Abdi İpekçi'yi öldüren psikopatı inceleyin. NATO dünyanın her yerinde arıza gibi görünen ama mutlak şekilde susan, konuşmayan bu tipleri devreye sokmuştur. Ve unutmayın, bu kriminal tipleri tetikçilikte kullananlar bu tiplere bilmelerinden daha fazla bilgi de vermezler. Ya da bu tiplerin öfkeleri ya da aşırı şiddet yanlısı bünyeleri ya da arizi şizofren paranoya kimlikleri çok başarılı kullanılır. Mesela fetö. Operasyonları bir gecekonduda güya saklanan el bombaları ve Zir Vadisi denilen yerde toprağa saklanmış mühimmatları kameralar önünde çıkartılarak başlattı. Kendileri saklamışlar. Yer altında gizlenmiş bombalarla fetö ne demek istiyor? Neyi ifşa etmek istiyordu? Türkiye'de gizli örgütler var. İşte gizledikleri cephaneler. Ki NATO'nun gölge orduları zaten orduları ve silahları gizlemek için kurulmuştu. Ama şimdi fetö onları açığa, gizlenmiş orduları ortaya çıkartıyor algısı yaratarak. Oyun içinde oyun. Oysa gerçek şu. NATO'nun gizli unsurları Soğuk Savaş döneminde işlediği suçlar, fetö döneminde bizleri ahmak yerine koyarak öldürdüğü adamların üstüne yıkmak için fetö operasyonlarını başlattı. Cümleyi tekrar kuralım. NATO ve CIA suçu öldürdükleri aydınların üstüne yıktılar. Çok temiz iş. Hem öldür ortadan kaldır hem de suçu maktulün öldürülenin üstüne yık. Yani Soğuk Savaş'ta öldürülen aydınları ve Sivas, Çorum vesaire gibi katliamları ve yakın tarihte ne kadar cinayet işlenmişse hepsini Cumhuriyetçi aydınlar ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üstüne attılar. Ne güzel iş. Yağından da koy ve liberal aydınlar ve İslamcılar nihayet rahatlayıp ekranlarda kahraman demokrat kesilmeye, vesayet, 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 Atatürk diktatör, diktatör diye bağırmaya ve hatta bu Ergenekon yapılanmasını İttihatçı günlere kadar gerilerden suçlamaya başlayıp hedefe milli tarihimizi koydular. Yani 2. Dünya Savaşı'nda Nazileri soykırımlarla mahkum edip Almanları esir ve iradelerini ellerinden aldığı gibi ancak sizi yeni bir anayasa paklar deyip yepyeni bir anayasa inşa edip Türk milletini anayasadan çıkartmaya kadar vardırttılar işi. fetö operasyonları bu yüzden NATO'nun kendi kirli ellerini temizleme operasyonudur. fetö operasyonları Türk milli tarihini ve cumhuriyeti kriminalize ve mahkum edip yepyeni bir devlet kurmanın tarihidir. Ki işte saraylar böyle inşa edildi. Yürütme yasama meclis böyle iptal edildi. Yani Soğuk Savaş yıllarındaki pisliklerini, cinayetlerini, katliamlarını Cumhuriyetçi aydınların ve devletin üzerine yıkma operasyonu.
Sonunda FETÖ suçüstü yakalandı. Yer altına gizlenen bombaları kendi gizlediği kameralar önünde ortaya çıktı. Oysa hikayemiz çok basit. Soğuk Savaş'ta aşırı sağcı manyak psikopat tipleri kullanan NATO, Soğuk Savaş sonrası FETÖ gibi tarikat ve cemaatleri kullanmaya ve Türkiye'deki siyaseti artık FETÖ unsurları, hakim, savcı ve medyasıyla manipüle etmeye başladı. Ve Soğuk Savaş'ta Doğan Öz'ü, Abdi İpekçi'yi vesaire öldürdü ama iktidar yine hep Amerika oldu. Ve FETÖ operasyonları döneminde Hablemitoğlu'nu, Hrant'ı vesaire öldürdü. Ama iktidar yine hep Amerika oldu. Ölen Doğan Öz'dü, Abdi İpekçi'ydi, Kemal Türkler'di. Ama iktidar olan ya Demirel ya Özal. Öldürülen Muammer Aksoy'du, Bahriye Üçok'tu, Uğur Mumcu'ydu. Ama öyle manipüle ettiler ki iktidar ya Tansu Çiller ya Tayyip oldu. Ya da İçişleri Bakanı Akşener, Ağar gibiler oluverdi. İşte Gladyo budur. Hem seni öldürür hem de suçu üstüne yıkar. Hem senin tertemiz milli bağımsız siyasetini kirletir, yıpratır, deforme eder ve seni aydınsız ve iradesiz ve çaresiz bırakır. Ve kendisine bağlı sağ ve tarikatçıların önünü açar. Ve mesela an itibariyle FETÖ'nün kripto savcı ve hakimleri her an siyaseti yine manipüle edebilir, ediyor. Unutmadan FETÖ gizlediği kripto savcısına 30 yılda ancak bir iş verir. Yani savcının deşifre olmaması için onu gizli ve temiz tutar ve ama sonunda mutlaka bir iş yaptırır. Kirli karanlık işler yapan yapılar, siyasiler, tetikçiler, cemaatler birbirleriyle kardeştir. Hepsinin ortak düşmanı milli irade ve cumhuriyettir. Sadece örnek olsun diye veriyorum. Bir daha merak edin. Türkçü yapılanma NATO'nun Gençlik Konseyi ne anlama geliyor ve İyi Parti'yi inşa ediyor ve İyi Parti'de FETÖ'cüler ve Süleymancılar ve NATO'cu Türkçüler birlikte siyasete başlıyor. Hiç de karmaşık, akıl almaz bir denklem hiç değil. Hikayemizi kısa yoldan daha hızlı öğrenmek istiyorsanız savcılık iddianamesinde Enver Altaylı'nın telefon kayıtlarına ulaşın. Hangi CHP'li, hangi AKP'li ile kanki olmuşlar? Ve Türkiye, benim aydınsız ve medyasız memleketim. 90'lı yılların sonunda Susurluk'ta bir araba kazasında aynı arabada bir polis şefi, bir vekil ve sağcı aşiret reisi ve bir tetikçi ortaya çıkınca Türkiye korkudan dilini yuttu ve milyonlar sokağa döküldü. Ve aylarca her akşam karanlığa karşı bir dakika saygı eylemi yapıldı. Şimdi FETÖ'cü Mustafa Özcan ve CIA ajanı Enver Altaylı ve bir özel kuvvetler komutanı Levent Göktaş, Hablemitoğlu cinayetinde isimleri yan yana geliyor. Ve bu formülü, denklemi 90 yıldır tanıyoruz ve ama tıs yok. Niçin ses yok? Çünkü Levent Göktaş'ın iş ortakları ve Enver Altaylı'nın yakını, çevresi ve telefonları ve casus şebekesi FETÖ'cülerle iş tutmayan, kanki olmayan, bakanından gazetecisine, siyasetçisine kadar bulaşmayan kalmamış. Bunun iktidarı, muhalefeti, sağcısı, solcusu kalmamış artık.
Oysa öldürülmüş, cumhuriyetçi vatansever tertemiz aydınların izini süren, davasını güden yüzlerce yazar ve gazete ve ekran Susurluk günlerinde olduğu gibi bas bas bağırmalıydı. Ve 90 yıldır bizi bize kırdırtan ve suçu da yine bizim üstümüze atan bu gladyo artıklarına karşı bir millet ayağa kalkmalıydık. Ve artık Gladyo'nun tetikçilere eskisi kadar ihtiyacı yok. Çünkü iletişimin gelişimiyle adı sanı gizlenmiş bir troller ordusu peydah oldu. İstediklerini yıpratıyor, istediklerini öne çıkartıyor, istedikleri manipüleyi sağlıyor, istediklerinin işini anında bitirebiliyorlar. Ki it izi at izine karışmış. Pusu, tezgah, dümen her yerdeler. Siyasetin dumanını külünü savurup istediklerine karartma, istediklerine yıkama yağlama. Değişmeyen kaderimiz, susturulan biz, dövülen biz, öldürülen biz ama ekranlarda kahraman siyasetçi ve iktidar olan yine onlar.